Evet. Rabbim inşallah öyle bir idrak etmeyi ve şuuru bizlere nasip etsin. Bundan sonra hayatımızı ölçülü, yani mesela emir ve nehilere azami ölçüde dikkat etmek. Allah'ın yasaklarını hiç saymayan bir toplumda bela musibetler sağanak sağanak gelir. Emri, emri bil maruf nehyan münker yapılmıyorsa e, kurun içinde yaşlar da yanar. Efendim, ağzı duaların duası da reddedilir diyor. Ya Rabbi içimizdeki beyinsizler yüzünden bize helak etme. Yani sadece bizim yapmamız da yetmiyor arkadaşlar. Yani sen beş vakit namazını kıl, e, emirlere, yasaklara uy, kenara köşeye çekil. Ben efendim vazifemi yapıyorum, gerisine karışmam diyemezsin. Böyle bir şey yok. Aynı gemide yaşıyoruz, bir gemi deliyor. Bana ne canım, o kendi yerinde diyebilir misin öyle bir şey? Su aldığı zaman gemi hepimiz açacağız değil mi? Müdahale etmek gerekiyor. Nasıl? Elinle müdahale edeceksin. Gücün yetmiyor. İkaz edeceksin. Dilinle mi müdahale? Yani yapma kardeşim, etme sen bak. Bu kadar insanın helakine sebebiyet veriyorsun. Efendim, inkar, şirk, efendim zina, adaletsizlik, zulüm, bütün hepsi belaya musibet, davete çıkanlar. Yani gemiyi delmek gibidir. Yok ona da dinlemiyor. Hatta seni gerici yobaz diyor. Dolayısıyla efendim hor görüyor, hakir görüyor. Peygambere bile zulümler yapılmış. Sen de cesaret edemiyorsun, bir şey diyemiyorsun. Yapacak şey var. Peygamberimiz bu üçünü arka arkaya söylüyor. Elinle, dilinle, ona da gücün yetmiyorsa kalbinde buğz et. Biz onu da kaybetmişiz. İmanın en zayıf noktası. Bakıyoruz, geçiyoruz. Bir müddet sonra artık yadırgamıyorsun, benimsiyorsun, hoş görüyorsun. Sanki sen de onun gibi olacak gibisin. Yani fırsat bulsan sen de aynısını yapacaksın. Oo, bu çok tehlikeli. Yani bu noktada yani ses çıkarmamak efendim kabullenmek anlamına geliyorsa eğer yapmış gibisin yani. Kalben buğz edeceksin diyor. Yapılan işi çirkin göreceksin. Hiç olmazsa bunu yapabilmemiz lazım. Evet, çevremizde elinden tutacağımız, kurtaracağımız, anlatacağımız, tebliğ edeceğimiz çok kişiler var. Çok çok kişiler var. En yakın akrabamızdan yapmamız lazım. Onları hakka davet edeceğiz. Batıldan uzaklaştırmanın, ha, ben vazifemi yaparım. Emri bil maruf, yani nehyan münker farz. Efendim söylüyorum, ediyorum ama hiç tesir olmuyor. Bunun sebepleri var. Sen demek hakkını veremiyorsun. Hakkı temsil edemiyorsun. Sadece lafta kalıyor. İcraatında yok. Tesir etmiyor. Olabilir. Veya hepsini yapıyorsun.
Yaşıyorsun, anlatıyorsun, karşıdaki idrak etmiyor, anlamıyor, anlamak istemiyor. Sen vazifeni yaptın. Peygamberini bile Allah uyarıyor. Senin görevin tebliğ, hidayet benden. Allah hidayet vermediğini sen hidayete kavuşturamazsın. Dalalete bıraktığını hidayete kavuşturamazsın. Onda da biraz olması lazım. O cevher olacak ki mıknatıs çeksin, manyetik alana girsin. Yoksa yapacak bir şey yok. Yani öyle muannit kafirler, efendim kalbi mühürlenenler olabilir. Biz onu bilemeyiz. Öyle bakmayacağız. Biz herkesin hidayete liyakatli olduğunu düşünüp tebliğ görevini yapacağız, vazifemizi yapacağız. Allah dilediğini hidayete kavuşturur. Dilediğinin efendim dalalete bırakır. Ama biz vazifemizi yapmış oluruz. Bu vazifesi yapmış olmak çok önemli bir şeydir ki öbür tarafta bunun ayrıca hesabı var. O hesaptan kurtulursun. Bir de dünyada da efendim gelen bu bela ve musibete karşı kalkan görevi olur. Paratönör görevi. Görevini yapanlar kalkan görevi de üstlenirler. Onların yüz hürmetine Allah oraya bela göndermez, musibet göndermez. Gerçekten tebliğ, mübelli görevini yapan kişiler, onu bahsediyor.